Neymiş efendim? Erdoğan üçüncü kez aday olamazmış. Abi siz 16 Nisan 2017 tarihinde ne yaşandığını unuttunuz herhalde. Biz hatırlatalım. Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemine geçtik. Yani yeni bir sisteme geçtik. Başbakanlık makamı kaldırıldı. Muhalefet o dönemde deli gibi karşı çıkmıştı referanduma. Çünkü o dönem hatırlayın, Erdoğan bu yasayla 2034'e kadar Cumhurbaşkanı olarak kalabilir. Tek adam dönemi başladı. Erdoğan padişahlığını ilan edecek diyorlardı. Reisin her seçim kazanacağını çok iyi biliyorlardı malum. 2017 yılında Cumhuriyet Gazetesi'nden T24'üne bütün muhalif medyanın attığı manşetler ortada. Kaldı ki son 4 yılda bu mesele hiç konuşulmadı. Şimdi seçimler yaklaştı tabii. Heybenizden hangi yalanı çıkaracağınızı şaşırdınız. Erdoğan aday olamazmış. Orada bir duracaksınız abi. Yeni bir 367 saçmalığı yapmanıza ne bu millet ne de bu devlet izin verir. Siz Erdoğan'ın bu seçime giremeyeceğini biliyor olsaydınız eğer bütün şehirlere devasa geri sayım sayaçları kurdurup Erdoğan'dan kurtulmamıza şu kadar gün şu kadar saat kaldı diye yayınlar yapardınız. Kimse kimseyi kandırmasın şimdi. Sizin derdiniz seçime girmek falan da değil. Siz beceriksizsiniz. Yapacak bir şey yok. 6 parti bir araya geldiniz. İttifak partileriniz birbirleriyle kavga ediyor. İyi Parti CHP ile, Deva ile, Gelecek'le, Deva Partisi Gelecek'le birbirinize girdiniz ya. Kendi partilerinizin içi de kaynıyor. CHP'de Kaftancıoğlu İmamoğlu'yla, İmamoğlu Kılıçdaroğlu'yla. İyi Parti'nin içinde de kavgalar var. Gelecek Partisi'nde istifalar var. Deva Partisi'nde, Saadet Partisi'nde istifalar var. Ya Şirin Payzın Ahmet Davutoğlu'na binde bir oy alan adamsın ne konuşuyorsun diye ayar verdi. Şimdi tüm bu kavgalarınızı, beceriksizliklerinizi unutturmak için Erdoğan aday olamaz yalanını atıyorsunuz ortaya. Sizin amacınız hem seçim başarısızlığınıza kılıf uydurmak hem de seçim gecesi ortalığı karıştırmak. Aklınızca Erdoğan aday olamayacaktı da aday yaptınız diyeceksiniz. Yemezler abi. Hadi bizden utanmıyorsunuz. Biz size zaten oy vermiyoruz. Kendi seçmeninizden de mi utanmıyorsunuz ya? Hiçbir vaadiniz yok ya. Hiçbir vaadiniz. Onu geçtik, daha bir aday çıkaramadınız. Size dediler ki tuvalet terliği bile olsa Erdoğan'ı göndermek için ona oy vereceğiz. Siz bir tuvalet terliği bile çıkaramadınız. Bakın ne olacak biliyor musunuz? Biz söyleyelim. Siz el mecbur bir aday çıkaracaksınız. Reis de bal gibi aday olacak ve sizi eze eze o sandığa gömecek. Bir an önce bu sonuca kendinizi hazırlayın bence.